30 saniye geçtiyse biz kazandık.
Bak, çok rahat. Çok rahat.
Biz kazandık.
Ve bu oyunun kuralına ben bakmak istiyorum.
Biz kazandık.
Oo, benim söyleyeceklerim var.
No bro. No bro. Karart pantolonum karpuz oldu. Çağrı'ya yazıyorum bunu.
Gel gel.
Yaz abi.
<laughs>
Berkcan gel bir dakika bir.
Yaz.
Gel bir şuraya alalım bari gel.
Berkcan adam dosyayla gelmiş. Çok konuşma bence bak.
Kanka ağzıma sıçtı sabahtan beri.
Şimdi çok eğlenceli bir kısma geçtik.
<laughs> Ya sikeceğim, bitmiyor mu program? <laughs>
Devam ediyor.
Bu program bitmiyor. Bir günde 9 video çektik amına koyayım. <laughs> Hepsini ayrı ayrı çeksek. Berkcan Güven ev turu. Berkcan Güven. <laughs>
Normalde bu bir YouTuber'ın bir aylık projesi yani.
Aynen bir aylık programı bir günde yaptık.
Bitmişti.
Biz canlı yayında mı yapıyoruz bunu?
Evet.
Kanka sen. <laughs>
Sen çok kötü gözüküyorsun Murat. Şu haline bak.
Gio Baba'yı biliyorlar mı Gio Baba?
Kim o?
Gio Baba var ya 01'de böyle bir fotoğrafı var. Benim kod işte.
Tamam. Tamam, okey Murat. <laughs> Alkol.
Teşekkürler.
Teşekkürler Murat Kafkas. Alkol.
Tamam o zaman son şey salalım ya.
Yok yok yapacağız.
Ya oğlum yapalım lan hadi. Hayır bak Murat yapsın.
Yok lan yok.
Murat da olsun.
Yok yok çok şey böyle üst üste geldi yani. Linç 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 yeter amına koyayım.
Kanka gelsene ya.
Tamam o zaman evet.
O yüzden diyorum.
Aynen.
Ama ben sana birkaç tane okuyayım hani. Bakalım sen eğleniyor mu?
Tamam ben o zaman son birkaç söz söylemek istiyorum.
Sen iyi misin?
Abi hiç değilim ya, hiç değilim ya.
Sen iyi misin canım benim, kardeşim benim.
Ben de kendime göre zorluklar yaşıyorum. Şu an Yap Yap kanalının YouTube kanalındayım. Selamlar.
<laughs>
Durakta unutulan dosya. Abi benim içimde hep ukde kalmıştı. Ben zaten Twitch'çi olmak istemiştim, Kickçi olmak istemiştim.
Bugün durakla mı dosya? Gittim durakta yalnız duruyor.
Beni zorla rapçi yaptılar. Lütfen bu konu hakkında bir şeyler yapabilir miyiz?
Gırpal.
Abi şöyle. İstikrarlı hangisine devam etmek istiyorsun? Rap mi, yayın mı?
Abi yayın hiç yapmadım ki. Ona başlamam lazım.
Bugün konuşurken duydum sadece bir yayın hevesi var.
Bir şey diyeceğim, hadi şunu yapalım bitsin kanka artık.
Tamam oğlum bitti zaten.
Alkol metrem çok yüksek.
<laughs> Sen ne içtin ki alkol?
Ya ben yukarıda içtim.
Abi o sabah kalkar kahvaltısını ben anlatayım.
<laughs> Ne?
Bir tane ben Berkcan Güven'in kahvaltısını anlatıyorum.
Bir anlat bakayım.
Bir tane 50'lik bardak alıyor. 50'lik bardak gibi varsayıyoruz. Bunları göstermeyeyim neyse. Starbucks reklam olmasın.
Starbucks'ta boykot ediyoruz bu arada.
Boykot. İsrail sikiyorum.
<laughs> Boykot.
İsrail sikiyorum.
<laughs> Boykot.
Evet devam et abi.
Abi neler dedik adamın
Kanka bunu çıkar.
Sen gel abi kamerayı al böyle.
yayınında yarrağı yedik amına koyayım ya.
Kanka tamam sen git. Sen git buradan.
Abi 50'lik
Sen git.
Anlıyorum anlıyorum.
bardağa yarım viski koyar, 30 cl şarap, 2
<laughs>
Kapat yayını.
tane de çiğ yumurta.
Anlatem yayını gibi oluyor. <laughs> Kapat yayını.
Yetkililere buradan sesleniyoruz. Bizi kurtarın. <laughs>
Abi kabul etmiyoruz. Bir şey söyleyeceğim.
Berkcan her yerimi kahve yaptım, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Ya kanka.
Duş alıyoruz yayında, halimize bir bak ya.
Gel gel otur gel gel.
Bir şey konuşacaktım. Önemli bir basın açıklaması yapmam gerekiyor amına koyayım. Bu anı bekliyordum abi.
Gel gel konuş. Gel gel. Bir anlat bakayım, bir anlat tamam.
Peki bu saatte neden 25 bin kişi, 20 bin kişi izliyor? Abi senin izlenmeler cidden yüksek
İzliyor adamlar, seviyor bizi.
Beyler selamünaleyküm.
birazcık ciddi.
Abi yüksek bir de
Kesilme operasyonu.
Baksana abi.
BG ile beraber hani eğlenceli bir yayın oluyor. İnsanlar keyif aldı.
Ya insanlar
Devam ediyorlar.
Abi bu arada kesinlikle bayağı eğlenceli yayın.
devam edelim.
Sabah 5'e kadar devam edecek.
Eyvallah.
Sabah 5'e kadar.
Aynen.
Yo yo.
Abi o zaman 9'a kadar devam etsin de 9'da ben işe gideyim. Çünkü çalışıyorum ben postanede, posta dağıtmam lazım.
Ben de sabah 7'de gideceğim.
PTT'de çalışıyorum, devlet memuruyum.
Burak'cığım sabaha kadar.
Devlet memuruyum, beni sansürleyin abi.
Ben de 9'da ofiste olmam lazım.
9'da ofiste PTT posta dağıtacağım amına koyayım. Oo. Abi ya bunu bana baştan söyleyeceksiniz. Adam her yeri kahve yaptı. Bir de ben bu ofisi temizleyeceğim, karpuzları temizleyeceğim, anladın mı sen?
Harbi Murat bu yerlerin hali ne? İçeriği bir hallet ya. Bu ne oğlum?
Bu şirketin CEO'suyum ben bu arada. Sabahtan beri izlediğim Magnet ofisinin CEO'suyum ben yani. CEO'nun hali bu. Steve Jobs diye geldim. Adam beni sikti.
Tamam bir kapanış alalım. Gel BG.
Kanka Murat'ı
Abi
Gel, ben hocam bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına.
birazcık kötüye çarptım. Abi ben kapanışları sevmem. Vedalardan hoşlanmam. Görüşürüz.
Ama veda etti. Ama vedasını yaptı.
Görüşürüz ya.
Kafa 1,5 milyon 2 milyon da falan.
Kanka onu çok kötü. Ben onu uzun zamandır öyle görmedim.
Ben şimdiden söyleyeyim kanka. Ben yarın bu yayını silmem kanka, onu söyleyeyim.
Ben okeyim ya. Oğlum ben çok keyif aldım.
TikTok çekecek mi?
Harbi mi?
Ben çok eğlendim ama.
TikTok çekecek de şimdi mi sikelim bir daha amına koyayım. Yani adamın hali kalmadı.
Evet kanka. Berkcan Domal. @BG.
Chat istedi.
<laughs>
Chat istedi, biz de Domalinho.
Chat istedi. <laughs>
Kanka bu arada harbi çok keyifli oldu.
Ya umarım eğlenmişlerdir insanlar.
Vallahi eğlendiler ya.
Ben çok eğlendim. Ben çok eğlendim.
Gerçekten eğlendiler. Yani benim gördüğüm
Chat ne diyorsunuz? Keyifli bir yayın mıydı?
Baksana ne güzel gülüyorlar.
Bok gibi bir yayın mıydı?
Herkes gülüyor bak.
Şöyle çek.
10 numara.
Doğum lekesini çek.
<laughs> Bege Domal.
eğlendiler. Bayağı güzel, keyifliydi.
Hiç öyle eğlendiklerini net olarak belli etmeseler de. Çağrı'nın chat'e çok sevgiler. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bizi çektiniz burada 6 saat.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum.
Sen de aynı şekilde kanka. Ben çok keyif aldım.
Kırmadın.
Ben çok keyif aldım.
Vallahi ben BG'ye söylediğimden beri
Abi. Çok sağ ol.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Bu arada ben de size bir teşekkür.
Müthiş bir yayındı. Doğum günümü de kutladınız.
Hocam.
doğum günü tekrar kutlu olsun.
Sağ olun.
Yayın.
Mutime de büyük bir alkışlayalım Muti'yi de.
Berkcan beni çok mutlu ettin bugün. Hem aradın hem geldin. Seni çok seviyorum.
Hocam ben size bir teşekkür
Canımsın.
İyi ki varsın.
etmek istiyorum. Yayın tarihini ufak ileri
Bitsin şu yayını kutlayacağız.
<laughs> Yok çok önemli değil.
attığınız için.
Ne demek? Ne demek?
Ben Rize'deydim çünkü sağ olsunlar böyle bir şey.
Sen bu yayında olmalıydın.
Bu harbi çok iğrenç bir TikTok çekecek.
Kanka.
Amına kodumun oğlu.
Sarhoş amık bulaşma ya. Sarhoş amık.
Kanka 12 kere vurdu sikeceğim.
Metin sana da çok teşekkür ediyoruz bro harbiden.
Çok iyi bir yayındı.
Vallahi eline sağlık. Eline sağlık.
Ya yayını sikeceğim.
Arkadaşlar
Katman Dates geliyor çok yakında.
bir şey söyleyeceğim. Katman neysi içerideki stüdyoda yapacağım ben.
Aynen. Tamam, anlaştık. Ya sen normal kendi işlerini de burada yapabilirsin.
Tamam. Tamam, ben içerideki stüdyoda Katman Dates yapacağım.
<laughs> Tamam. Tamam, tamam.
Hatta ilk bölüme gelmek istemiyorsan ikinci bölüme gel. Bir gör.
Yo ben okeyim. Ben direkt okeyim. Biraz ara verelim.
Ben geleceğim.
Buffer zone olsun, insanlar özlesin sonra.
Ben hepsine geleceğim.
Tamam, o zaman bir program araya çekelim. İkinci program seninle.
Aynen bir program. Cellat'ı çağırırsın kanka işte. Sonra ikinci program ben gelirim.
Cellat geldi zaten.
Bok gibi programdı. <laughs>
Kanka hadi siktir git. Arkadaşlar öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
BG'cim tekrardan teşekkür ettim.
Kendinize iyi bakın chat. Çok sevgiler, çok sağ olun. Umarım eğlenmişsinizdir.
Umarım.
Güzeldi. Görüşmek üzere tekrardan. Öpüyorum sizi.